Evet, part 3 ile devam ediyorum. Şimdi nar setini açacağım. Nar seti ben yeni üye olduğum için bana özel çıktı sanırım. İndirimliydi fiyatı. Ben de almak istedim. Yeni üyelere özel olduğu için. Bunu açacağım şimdi sizlerle. Bakalım nar seti neymiş. Bu arada bunda sanırım herkese farklı ürünler yolluyorlar. Yani ne çıkacağını bilmiyorsunuz diyebiliyorum. Evet. Açmaya başlayalım. Bu arada içini göstereyim önce. Şöyle çıktı. Evet. Yine el kremi çıktı. Vanilyalı. Bu şekilde. Bir tane siyah oje çıktı. Şampuan. Yine at kestanesi balsamı çıktı. Sanırım makyaj temizleme mendili olabilir. Üstünde yazmıyor. Evet, üstünde yazmıyor bu şekilde. Böyle bir sabun çıktı. Bunun kapağı açılmış. Şöyle ruj yine. Çok güzel. Ve bir tane daha oje çıktı. Bu şekilde. Evet, bunlar seti de bu kadardı. Şimdi kargonun içinde bana birkaç tane hediye yollamışlar. 2 tane. Onlara bakacağız beraber. Kolay temizleme bir şeyiydi bu. Evet. Çok amaçlı ıslak temizlik mendili. Böyle hediye yollamışlar. Teşekkür ediyorum farmasiye. Bir de keratin terapili şampuan, onarıcı şampuan yollamışlar bu şekilde. Hediye yollamışlar bunu da. Teşekkür ederim. Bu da Haziran ayı kataloğu. Bunu daha sonra sizlerle diğer hesabımdan ya da Instagram'dan, hikayeden paylaşacağım. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Orada daha çok aktifim. Bu farmasi ürünlerine ulaşmak için de, yani almak için bana ulaşabilirsiniz. Bu kadar da bu kutum.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.